Kötü bir cümleyle başladığımı <laughs> söyleyeyim. Nedeni şu, şu noktada Amerika'da olan biten, Amerikan iç siyasetinde olan biten gerçekten çok hayret verici. Artık hani her gün daha fazla şaşırtan açıklamalar yapıyorlar. Çünkü 30 bin kişilik bu sınır muhafaza gücünü kurma açıklamasını yapan Amerikalı bir general idi. Sonra kalktı hem Pentagon, Amerikan Savunma Bakanlığı hem de Amerikan Dışişleri Bakanı bunu yalanlayan açıklamalar yaptılar. Dediler ki bu açıklama koalisyon adına yapılmıştı ki koalisyon öncü devleti de Amerika Birleşik Devletleri. Ama CENTCOM Amerika'nın en önemli askeri bir birimidir, birliğidir. Ve bunun başındaki general de bunu ifade etti, Votel de ifade etmişti. Dolayısıyla hani bu iç siyasete bakıldığı zaman Amerika'da farklı kurumların farklı açıklamalar yaptığını görüyoruz. Ama sonuç sahada bir karşılığı olacak mı? Hayır. Çünkü neden hayır sorumun cevabı da şuydu. Sayın Cumhurbaşkanımız da yaptığı telefon konuşmasında Trump bundan sonra YPG'ye asla bir silah sevkiyatının olmayacağını çok net bir şekilde ifade etti. Fakat hemen sonrasında daha haftası geçmeden çok yüklü miktarda silahın yine Suriye'nin kuzeyine gittiğini gördük, hep birlikte seyrettik. En önemli neden bu. Yani şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o yönetim sorunu veya yönetimsizlik, idare edememe sorunu maalesef devam ediyor. İkincisi şu, Amerika Birleşik Devletleri'nden hem bakanın hem de Pentagon'un yaptığı açıklamada unutulmaması gereken bir husus var. Biz bu isimle kurmayacağız. Yani bir ordu kurmayacağız ve tırnak içerisinde bir konvansiyonel birlik kurmayacağız diye söylüyor.
Evet.
Peki devamında ne diyor? Biz orada YPG birliklerini eğitmeye devam edeceğiz. Yani bunun adının ne olduğu önemli değil. Bunun adı ordudur, konvansiyonel bir birliktir, bir sınır gücüdür vesaire vesaire. Ama Amerika Birleşik Devletleri buradaki insanlara, yani o daha doğrusu örgüte bir şekilde eğitim desteği vermeye devam edecek, sahiplenmeye devam edecek. Böyle olunca Türkiye açısından değişen bir şey yok. Yani sahada bugüne kadar ne oluyorsa bundan sonra da olmaya devam edecek. Dolayısıyla Türkiye'nin kararlılığından geri adım atmasını gerektirecek herhangi bir durum yok. Üçüncü bir husus şu, ben o açıklamalardan Türkiye ne olursa olsun Türkiye ile YPG karşı karşıya getirildiğinde sadece Amerika'nın değil, Rusya ile birlikte iki küresel gücün Türkiye ile oradaki YPG arasında tırnak içerisinde bir ifade kullanacağım, ikilemde kaldığını görüyoruz. Bu ikilem devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı defalarca açıklamalar yaptılar. Yani biz mi onlar mı konusunda bir karara varın artık. Net bir karar takının. İkisinden de olamıyor. İki küresel güç de ikisinden olamıyor. Yani sadece Türkiye, Amerika değil, Rusya da ikisinden olamıyor. YPG'den olamama nedeni çok açık. Suriye'de her ikisi de elini güçlü tutmak için bütün imkanlarını seferber ediyor. Rusya biraz daha kolay vazgeçebilir gibi görünüyor genel manada. Nedeni şu, çünkü Rusya'nın müttefiki zaten Esed rejimi. Ama Amerika'yı siz YPG'yi çıkarırsanız Amerika'nın sahada Suriye'de ittifak kuracağı ikinci bir grup veya aktör yok. Böyle olunca siyaseten Amerika'nın YPG'ye bağımlılığı Suriye krizi noktasında daha fazla. Türkiye öbür taraftan bir NATO üyesi, öbür tarafta hem Fırat Kalkanı operasyonu bağlamında hem İdlib güvenlikli bölge noktasında Suriye'de bilfiil olarak var olan bir ülkedir. Dolayısıyla bunu da gözden çıkaramazsınız. Yani sadece NATO üyeliğini vesaire falan bu 50-60 yıllık ittifak ilişkisini bir tarafa bırakarak konuşalım. Sahada olan bir aktör ve etkili bir aktörün görmezden gelme lüksü de yoktur. Böyle olunca o ikilemli siyaset devam edecek. Yani kısmen sizi anlamaya çalışıyoruz, kaygılarınızı paylaşıyoruz vesaire açıklamaları gelmeye devam edecek bana göre.
Evet.
Son bir husus, yani bu Afrin konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrını belirleyen biraz da Rusya faktörüdür. Yani hocalar biraz sonra farklı boyutlarıyla üzerinde durur. Şu anda Afrin'de küçük de olsa bir Rus birliği de var, askeri birliği de var.
Evet.
Bir kısmı çekildi açıklaması yapıldı fakat varlığını devam ettiriyor.
Evet.
Ama Rusya'nın önemi Rusya'nın kendinden değil, özellikle Esed rejiminden kaynaklanıyor. Çünkü bugün Suriye'nin Esed'in Dışişleri Bakan Yardımcısı herhangi bir hava unsurunu tespit etmemiz durumunda biz müdahil olacağız, yani vuracağız diye bir açıklama yaptı. Kısacası Türkiye eğer bir operasyon yapacaksa, ki yapmakta kararlıdır, bunun Suriye'deki rejimin müdahalesine veya Rusya'nın müdahalesine özellikle açık olduğu bir noktada yapılma ihtimali var ama o zaman sıkıntılı bir durum oluşturur.
Evet.
Dolayısıyla şu anda bugün Sayın Hulusi Akar'ın ve Sayın MİT Müsteşarı'nın Moskova'ya gitmesi ve orada Rus Savunma Bakanı ile görüşme yapmasının bana göre bununla da doğrudan bir irtibatı vardır. Çünkü Esed neredeyse doğrudan bir şekilde Rusya'ya bağımlı bir siyaset üretmekte.
Evet.
Tabii kısmen İran'a bağlı bir siyaset üretmekte. Ama burada en önemlisi Rusya faktörüdür. Rusya'nın onu ikna edip devre dışı bırakması bekleniyor. Ve son bir husus olarak bu aynı zamanda YPG ile Esed rejimi arasındaki İlişkinin, işbirliğinin hiç bitmediğini bir kere daha bize göstermiş oldu. Her ne kadar zaman zaman ben orada bir Kürt devleti istemiyorum, bağımsızlık istemiyorum açıklamaları yapsa da Esed, Türkiye söz konusu olduğunda hem İran'ın maalesef hem de Esed'in bu noktada birlikte hareket ettiklerini ve Türkiye karşıtı siyaset üretmeye devam ettiklerini görüyoruz.